Trump dönemi başlamadan önceki sancılar. ABD'de Trump'ın başkanlık koltuğuna oturması bir hayli zor olacak gibi gözüküyor. Bu durumu biraz da sanki Trump'ın kendisi oluşturuyor. Ufukta küllerin üzerine oturacak bir Trump gözükmekte. Çünkü Ocak ayının ilk günlerinde elitlerin yaşadığı bölge olan Kaliforniya'da çıkan yangınlar bir türlü söndürülemiyor. Devlet yetersiz kalıyor. Dünyadaki yangınları çıkaran ülke yanıyor. Dünyada her yerinde askeri birliği olan en büyük uçak ve helikopter filosuna sahip olan ülke yanmaya devam ediyor. Kaliforniya'da itfaiye işlerine devlet birimi değil özel şirket bakmaktadır. Su rezervleri bitirilmiş durumda ve depolarda su yok. Yangına 16 helikopter ve 6 uçakla müdahale edilmekte. Yani müdahale ekipmanları yetersiz. Rüzgar saatte 100 km'den daha hızlı esiyor. Sahi bu kış günü bu yangın da nereden çıktı? Tam da Trump'ın Kanada'yı, Grönland'ı, Panama'yı ABD'ye bağlamak için konuştuğu bir dönemde. Koltuğa oturmadan önce büyük laf edip büyük lokma yemek istediği dönemin hemen arifesinde böyle bir yangın çıkıyor. Anlaşılan Trump'a lokma çok büyük gelmiş. Ama Trump da burada kalmayacaktır. Rövanşı hep birlikte bekleyelim. Türkiye'nin eski Başbakanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın dediği gibi, siyasette hiçbir şey tesadüfi değildir. Yangından önce neler olmuştu? Yangından önceki döneme bakarsak aslında yangını daha iyi anlarız. Dünya adı konmamış bir üçüncü Dünya Savaşı'nın içinde. Bu savaşı daha önceki yazılarımızı okursak daha iyi anlarız. Dünyadaki savaşların ana nedeni genelde ekonomiktir. Birinci Dünya Savaşı'nın da İkinci Dünya Savaşı'nın da arka planında esasında ekonomik çıkar çatışmaları yatmaktadır. Savaşları ülkeler yapar ama bu durum ülkeleri yönetenler gerçekten ülke liderleri olduğunda geçerlidir. Fakat lider konumunda bulunan kişiler birilerinin sayesinde bulundukları konuma gelmişlerse kendilerini o konuma taşıyan güçlerin güdümünden çıkamazlar. Günümüzde demokrasi denen şey bu değil mi? Kim reklamını iyi yaparsa halk ona oy verir. Reklam parayla olur ve para zengindedir. O zaman zenginlerin yönettiği ülkelerde demokrasi vardır. Trump için Twitter'ı alıp da servetinden zarar eden Musk, bunu bir tüccar olarak keyfinden yapmadı. Liderler icraatlarını kendi çıkarları için ya da halklarının çıkarları için değil, özellikle zenginlerin daha zengin olması için bir vefa borcu olarak ortaya koyarlar. Günümüzde devletlerin tamamı zenginlerin kuklası durumundadır. BM'yi görünürde İngiltere, Fransa kurmuştur ama BM'nin binasını Rockefeller Vakfı bağışlamamıştır.
Bu durumda BM, savaşı nasıl önleyecek ve barışı tesis edecek? Küresel İklim Anlaşması'nın sponsoru Bill Gates değil mi? Kim bu Bill Gates? Tüccar değil mi? Bu devletini mi düşünecek, yoksa halkını mı düşünecek? Yoksa Müslüman oldu da gelirlerini cennet karşılığında Allah ve Resulüne mi bağışlıyor? Bugünkü sistemde krallar ve siyasetçiler küresel sistemlerin patronlarının müsaade ettiği kadar krallık ve liderlik yapabiliyor. Bu konular, Gizli Dünya Devleti adlı bir kitap okunursa daha iyi anlaşılır. Orta Çağ Avrupa'sında nasıl ki tapınakçılar Avrupa'yı yönetiyorsa, Fransız kralı tapınakçıları kaldırarak nasıl kral olduysa günümüzde de tapınakçıların varisleri ve takipçileri olan şer odaklarının yok edilmesi gerekiyor. Akis takdirde dünyada huzur imkanı olmayacaktır. Ama batılın biri gidince hak gelmez. Yalnız hak gelirse batıl yok olur. Trump bu şer odaklarını görüyor, tüccar kafası ile bunları bitirmek istiyor. Fakat adalet için değil, kendi de bir tüccar olduğu için kendi ekibiyle dünyayı şerre bulamak istiyor. ABD'deki yangının tesadüf mü? ABD'de yangın olmuş, 11 kişi ölmüş, 150 milyar dolar zarar olmuş. Trump için önemli değil. 2016'daki gibi faturayı koltuk hırsı olan Salman gibi birine ödettirir ve olay biter. Nasıl oldu da bu yangın kış günü çıktı? Görgü tanıklarının anlattığına göre yangın evlerin içinden dışarı doğru elektrik panolarından çıkıyor. Yangının çıktığı yer elitlerin malikanelerinin olduğu bölge. Yangın başlıyor fakat müdahale yeterli değil. Dünyayı kasıp kavuran ABD en az ekiple yangına müdahale ediyor. Yangından 4 ay önce bölgedeki sigorta firmaları sigorta poliçelerindeki yangın koruma ifadesini iptal ediyorlar. Sizce bu tesadüf mü? Yoksa dünyayı yöneten Rothschild'lerin ve İngiliz kraliyetinin Trump'ın onlara karşı bir iş yapacağını bildikleri için Trump'a verdikleri bir gözdağı mı? Kaliforniya eyaletinin suyu özel bir şirkete kiraya verilmiş. Şirket 4 ay içinde bölgedeki su depolarının suyunu azaltmış. Yangın çıkıyor, yangına müdahale edecek su bulunamıyor. İtfaiye özel sektörün elinde ve itfaiye bütçesini belediye artırmıyor. İtfaiye yangına müdahale etmek yerine belediye ve eyalet valisini suçluyor. Sahi bu olayların hepsini birleştirince bu yangın doğal mı? Yangından öncesine bakarsak Trump, bunu ve daha fazlasını hak ediyor. ABD İngiliz kraliyet ailesine diyor ki, bak 2. Dünya Savaşı'ndan sonra dünyanın hakimi benim. Sen yerine çekil. ABD bunu önceki dönem başkanlığında İngiliz kraliçesini yarım saat bekleterek gösterdi. Protokole uymadı ve kraliçeyi küçük düşürdü.
Trump'ın ikinci döneminde, henüz koltuğa oturmadan ilk ziyaret ettiği yer Fransa oldu. Macron'la görüştü hem de Fransa dünyada kaybederken. Afrika'da İngiltere-Fransa savaşı gün gibi ortadayken Trump'ın bu ziyareti hemen cevaplandı. ABD'de Fransızların en fazla yaşadığı New Orleans şehrinde araçlı saldırı oldu. Fransız marketleri yağmalandı. Trump'ın şehzadesi Elon Musk Avrupa'yı karıştırmaya devam ediyor. Avrupa'daki bütün liderler Musk'ın seçimlere müdahale ettiğini söylüyordu. Nitekim İngiltere'nin kuzeyinde 3 kız katledildi. Ardından Elon Musk hemen başbakanı eleştirdi. İtalya Başbakanı Meloni yine seçimlere müdahale edildiğini söyledi. Elon Musk niçin seçimlere müdahale ediyordu? Avrupa'daki demokrasinin yeni havarisi Musk mıydı? Trump İngiliz Yahudi zengini Rothschild'lerin elinde bulunan Fed'i kaldıracağını söylüyor, Kanada Başbakanına laf söylüyor, Kanada ile ABD'nin birleşmesi gerektiğini ifade ediyor. Görünürde Çin şirketi olan ama Rothschild distribütörü oldukları Panama kanalını almak istiyor. Hemen arkasından Trump'ın Las Vegas'taki otelinin önünde Tesla'nın elektrikli kamyonu patlatılıyordu. Evet, Trump mı koltuğa oturacak, Rockefeller mi ya da Rothschild'ler mi? Aslında bütün mücadele bu sorunun cevabı için veriliyor. Fakat dünyanın gidişatı pek hayırlı bir noktaya evrilmiyor. Böyle giderse daha çok mazlumun canı yanacak, çok gözyaşı dökülecek. Trump'ın yapmak istediklerini Kennedy de yapmak istemişti ama akıbeti ölüm oldu. Hem de dünyanın en güvenilir ülkesinde. İstihbaratın en iyi olduğu ülkede ve hala katiller bulunamadı. Sahi Epstein adası ve sinagog baskınları niye yapılmıştı? İslam dünyası ne yapmalı? Bize ne ABD'ın bize ne Trump'tan diyemiyoruz. Tabii onlar hapşırsa biz grip oluyoruz. Onlar değil mi dünyayı kendi aralarında paylaşanlar, onlar değil mi sınırları çizenler, onlar değil mi BM'yi kurup her şeyimizi belirleyenler? Onlar bizim her şeyimize karıştığı için bizi etkileyecekler tabii ki. Fakat buradan onların sistemine rıza gösterelim, teslim olalım anlamı çıkmasın. Çünkü biz Allah'ın her şeye kadir geleceğini biliyoruz. Yine biz güç ve kuvvet sahibi olanın Allah olduğuna iman ediyoruz. Biz en büyüğün Allah olduğuna inanıyoruz. Ama sünnetullah gereği düşmanı tanımak ve gözetlemek zorundayız. Düşmanın icraatlarına karşı önlem almak inancımızın bir gereğidir. Kaliforniya'daki yangın birçok Müslümanı sevindirdi. Bizim evimiz yanarken onlar ateş taşıyordu bu yangına. Gazze'de İsrail katliam yaparken en büyük desteği ABD veriyordu.
Bu yangın birileri tarafından çıkarıldı. Ama Allah bazen zalimin eliyle mazlumlara yardımcı oluyor. Ama bu yaşananlar günün sonunda Müslümanları nasıl etkileyecek, asıl düşünmemiz gereken nokta burası. Çıkar çevrelerini birbirine düşmesi elbette işimize yarar. Ama İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi yine biz mi birbirimize karşı savaşacağız? Müslümanların bu olayları iyi tahlil etmeleri ve kendi planlarını geliştirmeleri gerekiyor. Fakat ortada maalesef pek bir şey yok. Komplo teorileri diyoruz ama savaş devam ediyor. Etrafımızda birçok olay oluyor. Müslümanlar acilen birçok think tank kuruluşu oluşturmak zorunda. Olayları önceden yorumlayıp olaylara karşı önlem alan, olayları Müslümanların lehine çevirebilmek için plan yapacak birçok düşünce kuruluşu oluşturmak zorundayız. Maalesef bugün alimlerimiz dahi plan yapmak yerine düşmanın planlarına fetva aramakla meşgul. Arap Baharı'nda fetva veren alimlerimiz gibi. Halifelik kaldırılırken destek veren alimlerimiz gibi. Acil Müslümanların çıkarlarını koruyacak ortak pazarın kurulması lazım. Yoksa bizim pazarımız Rothschild'lere ve Rockefeller'e çalışmaya devam edecek. Ya da Müslümanların bir kısmı İngilizlerin safında halifeye karşı halifeyi kurtarmak için savaşanların konumundan çıkamayacak. Müslümanlar kafirin insafına bırakılmamalı. Acilen haklarını koruyacak bir silahlı kuvvetlerinin olması gerekiyor. Yoksa bu zalimlerin savaşında ezilen bizler olacağız.